Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Minecraft hayatta kalma. Şu anda ben burada durdum. Şimdi ağaç kazmam <laughs> gerekiyor tabii, yukarı çıkmam gerekiyor. Burada bir şeyler var. Biler var. Yukarı çıkayım. Hayır, düştüm. Düştüm ya. Burası garipmiş. Git. Şöyle ağacı kıralım. Kır. Kırdık. Tavuk gel buraya. Tavuk kaldı. Kıralım ağaçları, sonra balta yapıp baltalarla kıracağız. Oduna çeviriyoruz. Hepsini oduna çeviriyoruz. Şöyle şunu aldık. Şöyle buraya geliyor. Bu. Şu, şu, şu. Tekrar hepsini yapacağım. Şöyle hemen gidelim. Ağaç kıralım. Aha. İşte aldım bir tane. Ağacı hızlıca kıralım. Şöyle. Tamam. Karpuzları topluyorum. Çıkacağız. Suya mı düştü? <clears throat> Toplayalım. <clears throat> Tavuk varmış. Tavuğu hemen öldüreyim. Gel bakalım buraya. Domuz.
Yok tane top. Karpuz varmış ya. Karpuzları toplayalım. Allah. Şöyle. Arkadaşlar başka karpuz kalmış mı? Burada bir tane kalmış. Git. Değil, gidelim. Şöyle gidelim ama. Biliyorum ya. Şu üste çıkacağım. Tepeye çıkacağım. Şimdi gidelim. Şöyle tepeye çıkacağım. Şu ağacı kırayım ilk önce. Tepeye çıktıktan sonra videoyu bitireceğim. Tepeye çıktıktan sonra videoyu bitireceğim. Git git. Aa, videonun bitmesi az kaldı. Tepeye çıktıktan sonra video bitireceğim. Yani bir öncekinin şeyini sonra bir önceki videosunun şeyini sonra çekeceğim. Bu altın buldum, altın buldum. Ama demir kazmaya ihtiyacımız var. Demir bulabilir miyiz? Demir bulma olasılığı çok düşük şu anda. Şöyle gideyim. Çok şey varmış. Burada bitiriyorum arkadaşlar. İkinci bölümün gelmesini istiyorsanız like ve abone atmayı unutmayın. Ve bay bay. Abone ve like atmayı unutmayın. Bay bay.